Merhaba arkadaşlar, F X Matik kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi size ons altın ve Nasdaq'ın analizlerini yapacağım. Ons altınla başlayalım. Hayyam alış döngüsü beşinci ayın dokuzu S L olmuş. elli iki box'ımız alış döngüsü henüz devam ediyor. beşinci ayın ikisi. yüz kırk dört box'ımız alış döngüsü S L olmuş beşinci ayın ikisi. otuz altı box'ımız satış döngüsü altıncı ayın on üçü S L olmuş. Kristalimiz satış döngüsü T P'sini almış altıncı ayın on sekizi. Hemen grafiğimize bak açalım. Geçen hafta yaptığımız analizde bin yedi yüz elli yedilerin bizim için önemli olduğunu söylemiştik. Üzerinde kalırsa yukarıya doğru devam edeceğini söylemiştik ve kalıcılık sağlamadı. bin yedi yüz elli yedileri kırdıktan sonra fiyatımız aşağıda bin sekiz yüz otuzlara kadar geldi. Devamında da satış devam etti. bin sekiz yüz, bin yedi yüz altmış dörtlerde hafta kapanışını yaptı ons altın. Şu anda bizim için bin yedi yüz yetmiş beş ve bin yedi yüz kırk altılar önemli bu hafta için. Ee, bir alt bandı şu anda platformumuz göstermiyor. Hafta içi olursa Twitter üzerinden sizinle paylaşacağız. Şu anda bizim için görünen bin yedi yüz kırk altı ve bin yedi yüz yetmiş beş bandı şu anda. Ee, bu kırmızı olan bin yedi yüz elli dokuzda otuz altı box'ın desteği arkadaşlar. Şu anda fiyatımız bin yedi yüz yetmiş beş ve bin yedi yüz kırk altı bant aralığında. Şu şekilde e, bir de saatlikte göstermek istiyorum. Görüyorsunuz bir tepki almış bin yedi yüz elli dokuzlardan ama dediğim gibi aşağıda bin yedi yüz kırk altılar görünüyor. Kristali burada bir göstermek istiyorum. Sedat Hoca Twitter üzerinden de paylaştı. Bu şekilde. Üçgenin taban açısı görüyorsunuz arkadaşlar. Burayı kırmış. Buranın altında kapanış yapmış. Aşağıda bin yedi yüz kırk ikileri gösteriyor. Bakalım ne olacak? bin yedi yüz kırk iki ve bin yedi yüz kırk altılar bizim için destek olacak mı? Buraları bu hafta içi takip edeceğiz. Zaten anlamışsınızdır. Üçgenin hem buradaki taban açısı hem üçgenin bu şekildeki taban açısını kırmış, altında kapatmış. Burası bizim için önemli kristalde. E, aşağıda bin yedi yüz kırk altılar var. Devamında bin yedi yüz kırk ikiler var. Buralardan destek alırsa şu anda bu hafta içi e, tekrardan bin yedi yüz yetmiş beş üzerine atarsa yukarıda bin sekiz yüz otuz üçler var. Destek olmasını bekleyeceğiz ons altının arkadaşlar. Bir alt bantlar dediğim gibi görünmüyor. Hafta içi platformumuzda güncellemeler olursa Twitter üzerinden paylaşacağız. Şu anda fiyatımız bin yedi yüz yetmiş beş ve bin yedi yüz kırk altı bant içinde. E, bin yedi yüz yetmiş beşin üzerine çıkarsa yukarıda bin sekiz yüz otuz üçler var arkadaşlar. Ons altın analizimiz bu şekilde. Nasdaq'la devam edelim hemen.
Hayyam alış döngüsü S L olmuş iki bin yirminin onuncu ayın yirmi beşi. elli iki box'ımız alış döngüsü iki bin yirminin on ikinci ayın altısı T P'lerini almış. yüz kırk dört box'ımız güncel beşinci ayın on altısı alış döngüsü halen devam ediyor. on üç bin dört yüz kırk dokuz üzerinde kaldığı sürece demiş. otuz altı box'ımız yok. Kristalimizde alış döngüsü demiş ve S L olmuş. altıncı ayın on yedisi. Hemen grafiğimizi açalım. Fiyatımız hafta kapanışını on dört bin kırk beşlerde yaptı. Ve yeni bir bant oluştu arkadaşlar. Görüyorsunuz daha önceden denedi buraları. Tekrardan sert bir düşüş yaptı. Tekrardan denedi. Ve bu bandı üstüne çıkamadığı için tekrardan düşüşler oldu. Görüyorsunuz. Ve şimdi tekrardan on üç bin yedi yüz altmış sekiz üzerinde kalmış. Burası bizim için şu anda on üç bin yedi yüz altmış sekizler destek. Yukarıda on dört bin üç yüz sekizler direnç. Kırmızı banda gelip buraları da tekrardan kırarsa bir üst bantta on dört bin sekiz yüz doksan yediler Nasdaq için zirveler görünüyor arkadaşlar. Şu şekilde bir otuz altı box'ımız yoktu sanırım. Bir kristalimize bakalım. Kristal S L olmuş. Altında kapanış yapmış zaten. Ama dediğim gibi bizim için ana kanallar önemli. on üç bin yedi yüz altmış sekizler destek, yukarıda on dört bin üç yüz sekizler direnç. Zaten kanalın ortasında kapanış yapmış Nasdaq. Bir de T P leveller seviyesine bakalım. T P levellerin seviyesinde zaten ortasında ne satışta ne alışta. Bu hafta içi güncel kanallar olursa sizinle paylaşacağız. Şu anda on üç bin yedi yüz altmış sekizler destek, on dört bin üç yüz sekizler direnç olarak görünüyor. Zaten Nasdaq tarihi zirvelerini yaşıyor arkadaşlar. Eğer üst banda geçerse on dört bin üç yüz sekiz, on dört bin üç yüz yetmiş dördü kırarsa bir üst bantta on dört bin sekiz yüz doksan yediler var. Nasdaq için de analizimiz bu şekilde. Herkese bol bereketli haftalar arkadaşlar. İyi akşamlar.